Süper Lig'de çetrefilli geçen iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunun bitimine üç hafta kalırken on iki Mayıs Pazar günü oynanacak otuz altıncı hafta müsabakaları sezonun kırılma maçları olarak görülüyor. Konyaspor'un Samsunspor'u ağırlayacağı haftada direkt rakipleri ya birbiriyle ya da zirve mücadelesi veren ekiplerle karşılaşacak. Bu maçlarda alınacak sonuçlara göre kümede kalan takımlar ve şampiyon olan ekip büyük ölçüde netlik kazanacak. Konyaspor'un da içinde bulunduğu küme düşme hattı telafisi olmayan haftalarda telafisi olmayan maçlara çıkacak. Anadolu Kartalı'nın Samsunspor'u ağırlayacağı haftada Hatayspor Ankaragücü'nü, Karagümrük Galatasaray'ı, Adana Demirspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü ve Pendikspor ise Rizespor'u konuk edecek. Bu maçlarda alınacak sonuçlara göre ligden düşmesi kesinleşen ya da büyük ölçüde şekillenen takım ya da takımlar netlik kazanacak. Türkiye Futbol Federasyonu Maç Planlama Müdürlüğü Süper Lig'de otuz altıncı haftanın programını açıkladı. Kritik maçların olacağı bu haftada tüm karşılaşmalar aynı gün ve saatte oynanacak. Müsabakaların tamamı on iki Mayıs Pazar günü saat on dokuzda başlayacak.